Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 21 Mayıs günü Rennes kendi sahasında Nancy ile karşılaşacak. Rennes Avrupa Ligi için mücadele ederken Nancy de ligde kalmak için mücadele ediyor. Rennes şu anda 5 puan, 5. sırada ve 56 puana sahipler. Nancy ise 17. sırada ve 42 puanda ki Monaco'nun sadece 1 puan üstünde ki bu maç aslında Nancy için çok çok kritik olacak. Diğer taraftan iki takıma bakıldığında aslında iyi bir kadroya sahip iki taraftan. Nancy'de Bakar gibi, Vahirua gibi forvet oyuncuları, Yusuf Hacı gibi iyi bir orta sahaya sahipler. Ama tabii bu sezon Nancy için kötü geçti. Diğer taraftan Rennes ise çok daha oturmuş bir kadroya sahip. Yann M'Vila gibi Fransız futbolunun geleceği olan isimlerden birisine sahip ki artık milli takımda da yavaş yavaş forma girmeye başladı. Stefan Dalma, Jerome Leroy gibi tecrübeli oyunculara sahip. Defanslarında Jean-Armel Kana-Biyik var ki kendisi aynı zamanda 90'lı yılların efsanevi oyuncu takımı olan Kamerun'un efsanevi oyuncularından birisi olan Andre Kana-Biyik'in oğlu aynı zamanda. Diğer taraftan ise Mamara Vahirua var Nancy'de ki forvet hattı. O da yine 90'larda Fransız milli takımının forvetlerinden birisi olan Pascal Vahirua'nın kuzeni. Yani aslında bu şekilde bir nevi nesiller de artık sahalarda yer almaya başladı. Bir nevi değişik bir maç olacak. Ben bu maçta Rennes'i daha avantajlı görüyorum. Kendi sahasında Nancy'yi yenecektir. Çok iyi kadroya sahipler. M'Vila dediğim gibi M'Vila, Dalma, Jerome Leroy gibi çok tecrübeli oyuncuları var ve bu oyuncular sayesinde Nancy'yi yenecektir ve artık Nancy'yi tamamen kendi kaderiyla baş başa bırakacaktır. Monaco'nun alacağı bir puan ya da galibiyetiyle birlikte Nancy için de belki de çanlar çalmaya başlayacaktır. Ben bu maçta avantaj olarak Rennes'i görüyorum. Alt üst bahsi için ise bence alt oynanmalı. Çünkü Nancy sonuçta son ana kadar da mücadele edecektir. Ama taraf bahsinde Rennes'i avantajlı görüyorum.
Babatorik.